Aslında benim değil, sizin gelmeniz gerekiyordu ama... Neyse. Oğlanlar gelseydi kavga çıkacaktı yine. Çıkardı da. Büyüklük bende kalsın dedim. Selim'cim, Melisa hiç iyi değil. İki koca insansınız. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilirsiniz. Ama olay bize kadar sıçradı. Melisa yıpranıyor oğlum. Perişan oldu. Ben senin niyetini öğrenmek istiyorum.
Niyet derken
Nilgüncüm, gayet açık sordum. Bırak Selim anlatsın.
Sema teyze, ben olaylar bu kadar büyüdüğü için gerçekten üzgünüm.
Üzülecek bir şey yok oğlum. Herkes üzerine düşen sorumluluğu alacak. Biz de aile olarak size destek olacağız.
Alayım almasına. Orada bir problem yok. Ama ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ne demek bu şimdi?
Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. O gün ne oldu? Neler oldu? Bende hiç yok. Sadece Melisa'nın anlattıkları var. Sizce normal mi bu?
Oğlum ne diyorsun sen? Açık açık anlat bakayım şunu bana.
anlatacak hiçbir şey yok. Benim oğlum istemediği hiçbir şeyi yapmayacak.
Nilgüncüm.
Anne.
Bütün bunları Melisa tasarladı. Önce Selim'e her şeyi anlattı. Onu bizden aldı. Sonra da en zayıf anında kendini onun kollarına attı.
Anne tamam.
Ne diyorsun sen ya?
Selim o geceye dair hiçbir şey hatırlamıyor. Duydun işte.
Anne tamam. Tamam. Sema teyze bak.
Tamam oğlum, tamam. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Anladım ben anlayacağımı. Çok iyi anladım.
Sence babaannem ne yapmıştır?
Bence düğün gününü ve mekanını konuşuyorlardır.
Başta çok kızmıştım sana. Ama artık sarılabilirim.
Aman istemez. Acele etme. Nikah gününe sakla.
Melisa iyi misin?
Sonunda Selim de dahil oldu oyuna. Büyüksün babaanne.
E o zaman top sende.
Hemen cevap vermeyeceğim sana Selim'cim. Sen şimdi biraz merak et beni.
Leyla.
Buyurun Orhan Bey.
Bana şöyle bol köpüklü bir Türk kahvesi yapar mısın?
Tabii efendim.
Bütün gece kendime aynı soruyu sorup durdum ben. Benim kızım böyle bir hatayı nasıl yapar diye. Sonunu bilmeden böyle bir yanlışın içine kendini nasıl iter diye. Sonra bir an aynada kendimle göz göze geldim. Cevabı karşımda duruyordu işte. Cevabı bendim Melisa. Ben sana ne kadar iyi bir örnek baba olabilmiştim ki. Sana ne kadar doğruydum, ne kadar hatasızdım ki. Aslında o tokadı ben kendime atmalıydım Melisa. Çünkü o tokadı ben hak ediyordum. Yanlışa kırılmak, kızmak için insanın başta kendisinin doğru olması gerekiyor. Ben anladım kızım. Ben anladım. Çok ağır bir ders oldu ama ben anladım. Sana söz veriyorum. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sana söz veriyorum. Selim'le her ne olursa olsun senin yanında olacağım ben kızım. Ben de dahil olmak üzere kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim.
Ne oldu?
Gittiğime gideceğime pişman oldum. Nasıl insanlarmış bunlar ya?
Ne diyorlar?
Sütten çıkmış ak kaşıklar sanki. Selim hiçbir şey hatırlamıyorum diyor. Bütün suçu Melisa'ya atıyorlar.
Ne demek anne bütün suçu Melisa'ya atıyorlar? Doğru düzgün anlatsana şunu.
Oğlum adamların niyeti bozuk. Neymiş efendim? Bizim kız gitmiş Selim'i ayartmış.
Böyle mi söylediler sana? Sen de susup geldin öyle mi?
Ne yapsaydın Mahir? Şaşırdın mı sen? Mahir nereye? Git şunun arkasından çabuk.
Abi! Abi! Babam yaşasaydı bunu asla kabul etmezdi. Bunu sakın unutma. Sakın.
Orhan bırak.
Mahir! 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 İn şu arabadan. İn şu arabadan. Oğlum! Mahir! Mahir! Aa! Mahir!
Bırak anne. Abim doğru olanı yaptı.
Senem!
Aa, Mahir?
Aç şu kapıyı!
Aa, Mahir'in sesi bu. Cengiz.
Siz burada kalın. Dışarı çıkmayın.
Senem! Dışarı çık!
Ne oluyor ya?
Açın şu kapıyı!
Yürü git lan evimden! Yürü git!
Bir erkek gibi gözlerimin içine bakarak hatırlamıyorum de. Hadi de!
Kızının kime örnek aldığı ortada. Lan bas git evimden, bas git!
Ben yaptığım her şeyin arkasında durdum. Hatırlamıyorum demedim. Hata bile olsa inkar etmedim.
Baba, Mahir amca bir sakin olun. Bakın biz çocuk değiliz. Melisa ile konuşarak çözebiliriz bunları.
Nasıl çözeceksin ya? Nasıl çözeceksin? Benim kızımı gönül eğlendirip dışarı atabileceğim biri mi zannettin sen ha? Ne diyorsun lan sen?
Uzak dur lan oğlum!
Mahir! Cengiz. Mahir! İyi misin?
Baba!
Selim! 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 Selim!
Baba!
Selim dur!
Mahir amca!
Durun! Durun! Biri yardım etsin! Selim yapma!
Baba!
Selim! Selim!
Mahir amca dur!
Selim!
Anne dur bırak!
Selim!
Mahir. Allah kahretsin. Leyla buz getir. Otur şuraya otur.
Oturmayacağım anne, oturmayacağım. Arzu nerede?
Oğlum, oğlum bir dur bakayım ya.
Arzu!
Mahir sen niye çocukça davranıyorsun?
Anne bırak, bırak. Sana kalsa susup oturalım öyle mi? Kızım için söylenen o lafları yutacak adam mıyım ben? Benim kızım sahipsiz değil.
İyi tamam ben de gidip ev basayım. Herkes birbirini dövsün hatta öldürsün. Sorunlarımızı böyle çözüyoruz değil mi?
Ya bence çok iyi fikir. Bence çok iyi fikir.
Yeter artık. Bu konu daha fazla uzamayacak. İkisi de çocuk değil, koskoca adam. Kendi aralarında sorunlarını çözecekler. Biz de ailelere olarak sonuç ne olursa olsun saygı duyacağız.
Hay hay. Hay hay, başka bir isteğiniz var mı? Bak anne, Melisa senin umurunda olmayabilir ama benim umurumda. Melisa'yı kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Ya yaşı kaç olursa olsun benim için hala o bir çocuk.
Oğlum bak ben...
Bak anne, sen konuşma artık. Sen sus, tamam mı? Karım ve ailemle ilgili senden tek kelime istemiyorum artık. Yakında zaten bizi göremeyeceksin. Ailemi de alıp gideceğim bu evden. En kısa sürede taşınıyoruz.
Aa. Aa.